Merhabalar kıymetli izleyenler. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün oruçlarımızın ilk günü, Ramazan'ın ilk günü. Akşama iftar var, heyecanlar var. Bugün kendi yöreme ait, Erzurum'a ait yöresel kemikli keşkah yapacağım. Şöyle kemik suyu kullanacağım. Daha önceden kaynatmıştım. Haşlayıp ayıkladığım kemik eti var. Gendime yani yarma, aşurelik buğday var. Soğan, biber salçası, domates salçası, tereyağı kullanacağım. Hep beraber görelim inşallah. Şöyle tereyağımı ekliyorum. Ülkemizde biliyorsunuz keşkahın pek çok türü var. Keşkek var, dartılı keşkek var, yoğurtlusu var, tavuklusu var, pek çok çeşidi var. Ramazan ülkemizin her şehrinde ayrı ayrı çok güzel yaşanmakta. Bunlardan bir tanesi de Erzurum. Orada da Ramazan'ın ilk günü bu bir gelenektir. Evlerde kemikli veya tavuklu keşkah pişirilir. Ben de bu geleneği devam ettirmeye çalışıyorum. Bizim evlerimizde Ramazan'ın ilk günü muhakkak keşkah pişerdi. Hala da pişiyor çok şükür. Hani bunun hikayesi şöyle. Keşkah veya taneli bir yemek ilk gün pişirdiğiniz zaman Ramazan boyunca o taneler zikir çekermiş. Böyle bir inanış var. Bu keşkahla beraber tüketmek için yanında şu şekilde yazdan hazırlamış olduğumuz salor ezmeleri tüketiliyor. Bu bir yabani eriktir. Yabani erikten yapılma bir marmelattır. Etlerimi de ekledikten sonra şöyle et suyunu da ekleyerek kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Ağır ağır pişecek. Bakın bu şekilde, kıvamlı bir şekilde. Bunu bu şekilde de tüketebiliyoruz. Ama ben bunu şimdi keşkahın yanı için sulandıracağım. Bunun üzerine biraz da su ekleyeceğim. Bu da hazır. Bunu şimdi dolaba bırakarak soğutacağım. Şehriyeli çorba yapacağım. Yoğurt. Onun terbiyesini hazırlıyorum.
Evet, çorbam hazır. Sosunu da şöyle köpürtüyorum. Evet, şöyle bir kereviz almıştım. Yarısını kullanmıştım. Şimdi bu yarısının da yarısını, yani dörtte birini, çeyreğini kullanacağım. Bununla da kereviz salatası yapacağım. İçerisine şöyle 3 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum. 1 yemek kaşığı da mayonez ekliyorum. 1 yemek kaşığı da ceviz ekliyorum. Kırılmış. Normalde buna yarım diş sarımsak ekliyorum. Şu an sarımsak eklemeyeceğim. Sizler isterseniz bir diş sarımsağın yarısını kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Evet, artık servislere başladım. Ezan okunmak üzere.
Evet, herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.